Numaralanmış cümlelerin hangilerinde yer yön bildiren sözcük zarf görevindedir? Şimdi içeri, dışarı, ileri, geri, aşağı, yukarı, beri gibi sözcüklere yer yön sözcüğü denir. Bu sözcüklerin yer yön zarfı olabilmesi için hiçbir ek almaması, yani buradaki gibi karşımıza çıkması ve bir fiili ya da fiilimsiyi etkilemesi gerekir. Ayrıca yer yön zarfları fiillere ya da fiilimsilere sorulan nere sorusuna da yanıt verir arkadaşlar. Şimdi cümlelerimize bakalım. Yağmurun dinmesiyle dışarı çıkan çocuklar yemyeşil çayırlarda eğlendiler. Şimdi burada geçen çıkan sözcüğü an en sıfat fiil ekini almıştır. Yani bir fiilimsidir. Gördüğünüz gibi bu fiilimsinin önünde de bir tane yer yön sözcüğümüz var. Dışarı. Ve dışarı sözcüğünde de bir ek yok arkadaşlar. Sorumu soruyorum. Nere çıkan? Dışarı. Dışarı sözcüğü bir fiilimsiden önce gelmiş, hiçbir ek almamış ve o fiilimsiye sorulan nere sorusuna yanıt veriyor. Dolayısıyla burada yer yön zarfı görevindedir. Bu cümleyi aldık arkadaşlar. Umduklarını şehirde bulamayan gençler köye geri gelmişlerdi. Geri sözcüğü yön sözcüğü, bu sözcükte hiçbir ek yok ve bu sözcükten sonra bir tane fiil var. Gelmişlerdi fiil, nere gelmişlerdi? Geri. Şimdi bu sözcük bir fiile sorulan nere sorusuna yanıt verdi ve bu sözcükte bir ek yok. Dolayısıyla bu sözcük de yine yer yön zarfı görevindedir. Bu cümleyi de aldık arkadaşlar. Misafirleri yukarı kata çıkarıp onlara odalarını gösterdikten sonra işimin başına döndüm. Şimdi burada geçen yukarı sözcüğü yön bildirmektedir ve hiçbir ek almamıştır. Ancak bu sözcük bir fiili veya fiilimsiyi değil bir ismi etkilemiştir. Kat sözcüğü burada isim görevindedir. İsimlere sorulan hangi sorusu sıfatları buldurur. Hangi kat? Yukarı kat. Şimdi yukarı sözcüğü burada gördüğünüz gibi zarf görevinde değil sıfat görevindedir. Dolayısıyla bu cümleyi geçtik. İçeriden gelen yemek kokusu herkesin açlığını bir kat daha arttırmıştı. Şimdi burada geçen içeri sözcüğü gördüğünüz gibi ismin ayrılma hali ekini almıştır. Bu sözcük artık asla yer yön zarfı olamaz. Hal eki aldığı için burada isim görevindedir. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtik. Evimizin biraz aşağısında oturan akrabalarımız her akşam bize yemek getirirdi. Burada geçen aşağı sözcüğü de yön sözcüğüdür. Ancak dikkat ederseniz bu sözcükte çekim ekleri var. Hem iyelik hem de hal eki var. Dolayısıyla bu artık bir isimdir. Zarf olamaz. Bunu da geçtik. Bizim cevabımız 1 ve 2 numaralı cümleler, yani A seçeneği olur arkadaşlar.